Sabit hızla hareket ederken, yani ivmede bir değişim yokken hissettiğiniz ağırlıkta değişim olmadı. Tam ters şekilde aşağı ya da yukarı ivmeniz değiştikçe hareketin ters yönünde ağırlığınızda değişim hissettiniz. Sonuç olarak kütleniz ivmeye karşı zıt yönde bir direnç gibi davrandı. Hareket eden her cismin belli bir kinetik enerjisi vardır. Enerji formülü özel görelilik için böyledir. Burada bulunan E, cismin kinetik enerjisi, C, ışığın ortama göre hızı, V cismin şu anki hızıdır. Dikkatli bakarsak V değerini arttırdığınızda, yani cismin hızını arttırdığınızda kütle de artıyormuş gibi görünür. Aslında durgun kütle sabit kalsa da enerji artışı nedeniyle göreli kütle artışı kavramı ortaya çıkar. Kütle de enerji de karşılanamayacak seviyelere gelir. Öyle ki kütle sonsuza kadar artacağından enerji de sonsuza kadar artış gösterir. Sonsuz enerji diye bir şey olmayacağından ışık hızını aşmak da imkansızdır. Kaldı ki CERN'de bile yapılan çalışmalarda protonu ışık hızının %99,999 oranında hızlandırılabilmesi ama aşılamaması söz konusudur.